Herkese merhaba. Bugün size Si bemol klarnette üçüncü oktavdaki notaları göstereceğim. Hemen ikinci oktavın bittiği mi notasıyla başlayabiliriz. Bir önceki dersten hatırladığınız üzere mi'nin pozisyonu şu şekildeydi. Arkada oktav perdesi ve delik basılı, önde de beş delik kapalı olacak şekilde. Mi'yi bir duyalım. Mi'den sonraki notamız fa notası. Fa notasına ulaşmak için yapmamız gereken tek şey mi pozisyonundayken orta parmağımızı kaldırmak. Arkada yine oktav perdesi ve delik kapalı olacak. Önde de dört delik kapalı olacak. Hemen fa'yı duyalım. Fa notasından sonraki notamız fa diyez yani sol bemol notası. Fa diyezin iki adet pozisyonu var. Birinci pozisyon arkada oktav perdesi ve delik kapalı. Önde de ilk üç delik artı sağ elde sadece orta parmak kapalı olacak şekilde. Yani şu. Önce fa diyezin bu pozisyonunu bir duyalım. Fa diyezin ikinci pozisyonu da e, ilk oktavdaki si'nin alternatif pozisyonu gibi şu şekilde. Öndeki dört delik kapalı yani fa pozisyonu gibi ve şurada gördüğünüz anahtara yüzük parmağıyla basıyoruz. Bu da fa diyezin alternatif pozisyonu. Bunu tril yaparken ya da mi, fa, fa diyez gibi kromatik e, hareketler yaparken kullanabilirsiniz. Şimdi ikinci fa diyezi de duyalım. Fa diyezden sonraki notamız sol notası. Sol notasının pozisyonu şu şekilde. Arkada oktav perdesi ve delik yine kapalı. Önde bu sefer sadece ilk üç delik kapalı olacak. Sağ elde hiçbir şeye basmamıza gerek yok. Bu sol notası. Hemen sol notasını da duyalım. Sol notasından sonraki notamız sol diyez yani la bemol notası. La bemol notasına ulaşmak için yapmamız gereken tek şey sol pozisyondayken hemen şurada gördüğünüz sol deliğinin hemen yanında duran şu küçük anahtara serçe parmağımızla basmak. Sol diyezin pozisyonu bu şekilde. Yine her zamanki gibi arkada oktav perdesi ve delik kapalı olacak tabii ki. Bu sol diyez yani la bemol notası. Hemen sol diyezi de duyalım.
Sol diyez notasından sonraki notamız La notası. La'nın pozisyonu da şu şekilde. Arkada yine e, anahtar ve delik kapalı. Önde bu sefer iki deliğimiz kapalı olacak. E, sol için kullandığımız yüzük parmağını kaldırıyoruz. Sadece işaret ve orta parmak kapalı. Bu da La notasının pozisyonu. La'yı duyalım hemen. La notasından sonraki notamız La diyez yani Si bemol notası. Si bemolün üç adet pozisyonu var. Birinci pozisyon şu şekilde. La pozisyonundayız. İlk yapacağınız şey La'nın hemen altında bulunan şu anahtara yüzük parmağınızla basmak. Bu Si bemol notasının birinci pozisyonu. İşte duyalım hemen. Si bemolün ikinci pozisyonu şu şekilde. Yine La pozisyonundayız. Bu sefer şu sağ tarafta gördüğünüz dört anahtardan en alttakine basıyoruz. Şu şekilde. Bu da si bemolün ikinci pozisyonu. Si bemol notasının üçüncü pozisyonundaysa şu şekilde yapacağız. Bu sefer La değil, bir sonraki notamız olan Si gibi düşünün. Ve ek olarak Fa için kullandığımız sağ elin işaret parmağına basıyoruz. Bu da si bemol notasının üçüncü pozisyonu. Hemen duyalım. Si bemol notasını çalıştıktan sonra Si notasına geçebiliriz. Si'nin pozisyonu oldukça kolay. Arkada oktav perdesi ve delik kapalı. Önde de sadece sol el işaret parmağı kapalı olacak. Bu da Si'nin pozisyonu. Hemen Si'yi duyalım. Si notasını çalıştıktan sonra Do'ya geçebiliriz. Do'nun pozisyonunda ön tarafta hiçbir şey basılı değil. Sadece arkada delik ve oktav perdesi kapalı olacak. Bu da Do notasının pozisyonu. Do'yu hemen duyalım. Do notasını çalıştıktan sonra Do diyez notasına geçiş yapabiliriz. Do diyez notasının iki adet pozisyonu var. Birinci pozisyon şu şekilde. Mi notası gibi düşünün. Yapacağınız tek şey e, sol elin işaret parmağını kaldırmak olacak. Şu şekilde. Oktav perdesi ve arka delik her zaman gibi basılı. Ön tarafta da pozisyonumuz bu şekilde olacak. Bu do diyez notasının birinci pozisyonu. Hemen sesini duyalım.
Do diyezin ikinci pozisyonu do ile bağlantılı. Şu şekilde. Do pozisyonundasınız. Şu sağ tarafta gördüğünüz dört anahtardan alt ikisine basıyorsunuz. Bu da do diyezin ikinci pozisyonu. Hemen bunu da duyalım. Do diyezi çalıştıktan sonra re notasına geçebiliriz. Re'nin de do diyez gibi iki pozisyonu var. Birinci pozisyon şu şekilde. Bu sefer fa gibi düşünün. Ve işaret parmağını bırakın. Yani burada şu üç delik kapalı olacak. Ve aynı zamanda sol diyez, re diyez için kullandığımız anahtara basın. Bu da re'nin ilk pozisyonu. Hemen duyalım. Re'nin ikinci pozisyonu yine do ile bağlantılı. Şöyle do pozisyonundasınız. Bu sefer şuradaki dört anahtardan üstten ikincisine basıyorsunuz. Şu şekilde. Bu da re'nin ikinci pozisyonu. Hemen bunu da duyalım. Re notasını çalıştıktan sonra re diyez yani mi bemol notasına geçebiliriz. Mi bemolün de iki adet pozisyonu var. Birinci pozisyon şu şekilde. Bu sefer fa diyez gibi düşünün. Yani öndeki dört delik artı şuradaki anahtar basılı olacak. İşaret parmağını bırakın ve şurada gördüğünüz sol diyez, re diyez anahtarına basın. Bu bize re diyezin ilk pozisyonunu veriyor. Hemen sesini duyalım. Re diyezin ikinci pozisyonu şu şekilde. Bu sefer aşağıdaki fa diyezin diğer pozisyonu gibi düşünün. Yine işaret parmağını bırakıp şuradaki sol diyez tuşuna basın. Yani şu şekilde. Bu da re diyezin ikinci pozisyonu. Hemen bunu da duyalım. Re diyez notasını çalıştıktan sonra mi notasına geçebiliriz. Mi'nin pozisyonu şu şekilde. Sol notası gibi düşünün. İşaret parmağını bırakın ve şuradaki sol diyez anahtarına basın. Burada tabi hep arkada e, oktav perdesi ve delik kapalı. Mi'nin de pozisyonu bu şekilde. Hemen mi'yi de duyalım. Bu notayla birlikte klarnetteki üçüncü oktavdaki tüm notaları görmüş oluyoruz. Umarım faydalı olmuştur. Şimdiden hepinize iyi çalışmalar.